Majikal Akademi'nin yeni bölümüne hoş geldin. Bu bölümde korunmayı anlatacağım. Çok önemli, geçen bölümlerde konuştuğumuz bir kıyma makinesi örneğimiz vardı. Majiyi bir kıyma makinesine benzetmiştik ki bu bütün bilimler için zaten geçerli bir kuraldı. Şayet kıyma makinesi aslında insanlık için faydalı bir makine iken bunu kullanmayı bilmeden uyguladığımız zaman bu bizim için uvuz kaybına neden olabiliyordu. Bu noktada kıyma makinesi korkunç bir örnek olabilir. Evet, zaten bir noktada korkunçluğa ihtiyacımız var. Elbette maji aslında çok tatlı, insanlık için gerekli ve sizler ve bizler için, aynı zamanda bütün dünyamız için faydalı bir araç olarak kullanılmak için öğretilmelidir ve anlaşılmalıdır. Aynı bütün bilimler gibi. Burada fizik bilimi aslında bugün kullandığımız bütün cihazlar dahil oturduğumuz evler için kullanılırken, araçlar için kullanılırken aynı zamanda da nükleer bombalar için kullanıldı. Ben işin bu bölümüne karışamam. İnsanlık bu güçleri ne için kullanır? Zaten aslında kullanıyorlar. Zaten bunları da yine geçtiğimiz bölümlerde konuşmuştuk. Özellikle büyü sohbetlerinde bu tarz bir soruyla karşı karşıya geldiğim zaman sizlere biraz devlet majisyenlerinden ve aslında insanlığın bu bilgileri bilmesinden korktuklarından bahsetmiştim. Fakat işte buradayız ve sizlere bu bilgileri vermek için geldim. Evet, bütün bilimler için geçerli olan yanlış kullanıldığında zarar verip doğru kullanıldığında iyiye ve yarar sağlayıcı özelliklere sahip olan bir bilimdir maji de aynı şekilde. Maji dediğimiz zaman aklınıza gelen bütün tanımı unutmanızı istiyorum. Bakın bu çok önemli. Geçmiş videolarda da konuştum fakat şu anda üzerinde durmak istiyorum. Maji dendiği zaman aklınıza gelen bütün tanımları unutun. Zaten büyü değil de maji deme sebebim bu. Büyü ismi kirletilmiştir. Bazı cinci hocalar var biliyorsunuz, işte size muska vesaire hazırlıyorlar. Bu videonun konusu da aslında bu. Bugün size korunmayı öğreteceğim. Elbette majikal alan bir gerçektir. İster inan, ister inanma. Zaten bu bir bilim olduğu için inanıp inanmaman konumuz değil. Önemli olan bu gerçeklerle senin eğitilmen ve bu gerçeklere göre hayatını düzenleyebilmen. Aynı şekilde zarar görmene de engel olmaya çalışıyorum. Nasıl zarar gördüğün konularını artık başka bölümlerde konuşuruz. Fakat halk arasında cin diye anlatılan varlıklar gerçek ki birçok psikolojik konunun da, daha doğrusu psikoloji biliminin konu olarak ele aldığı bütün hastalıkların neredeyse sebebi bu. Yani %80 diyebilirim. Daha önceki derslerde konuştuğumuz nazar gibi tehlikelerden bahsetmiştik. Elbette bunları bilimsel anlamda konuştuk, detaylandırdık. Bu videoda denk geldiysen lütfen önceki videolara dönüp bu bilgileri öğren. Yani 6. bölümden başlayıp bir şeyler öğrenemezsin.
Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ve beşinci bölümleri izleyip buraya gelirsen anladıklarımı çok daha iyi anlayacak. Şu ana kadar geldiysen temel insan kontrolü, temel majikal uygulamalar, yani aslında hiçbir insana temas etmeden temas edebilme gibi, bunun haricinde enerji izleri bırakıp başka insanların bunları bulmasını sağlayabilme gibi bazı mistik yetenekleri sana öğrettim. Umarım bunları çok güzel bir biçimde uygulayıp bu deneyleri yapıp buraya gelmişsindir. Bugüne kadar verdiklerimle beraber, bu arada unutmayalım, neredeyse bir enerji içeceği içmiş kadar olabileceğinde bir ruhani çalışma verdim. Şimdi peki bunları yapmaya başladıktan sonra artık ruhani düzleme geçiş yapmaya başladın. Bu da seni enerjisel olarak güçlendirmeye başladı. Ve bu enerjiler bazılarının dikkatini çeker. Örneğin çok para kazandığın zaman veya çok fazla güç elde ettiğin zaman diğer insanların ve o yamyamların diyelim dikkatini çekersin ve bu insanlar sana saldırabilir. Yani artık korunman gerekiyordur. Majide de aynı kural geçerli. Artık korunman gerekiyor. Buraya girmeden hemen bir evrensel kuraldan bahsedelim maji adına. Bu kural şöyle işliyor. Sen izin vermeden kolay kolay kimse sana bir şey yapamaz. Yani bir anlaşma usulü var. Bu aynı yasalara benziyor. Örneğin sen birinin evine gitmeden veya onunla temas kurmadan birisi sana zarar verebilir mi? Elbette veremez. Varlıklar veya insanlar senden izin alırlar. Bu izni zorla alma diye bir şey var mı? Elbette var ama bu çok daha zor. Bu yüzden konuştuğun kelimelere ve cümlelere dikkat etmelisin. Zaten konuştuğun ve kurduğun her cümlenin bir enerjisi var. Hani geçen bölümlerde şu tahtanın bile bir enerjisi var demiştim. Senin konuştuğun cümlelerin kesinlikle bir enerjisi var. Nazar örneğinde zaten bunu çok detaylı şekilde konuştuk. Neden korunman gerektiğini az çok anladığına inanıyorum. Aynı zamanda genel olarak sana hayatında yaşayabileceğin zorluklarla ilgili de korunmayı öğretmiş olacağım bu videonun sonunda. Elbette bu yalnızca ilk bölüm. Fakat çoğunlukla girdiğim konularda videolar yeteri kadar izlenirse o zaman bu videoların gelişmiş versiyonlarını çekeceğim. Yani daha iyi korunma metotlarını çekip insanlığa vermem için insanlığın da bu metotları hak etmesi gerekiyor. Yani en azından 10-12 dakikalık maji eğitimleriyle majiyi öğrenmek 21. yüzyıla kadar geldiğimiz belki 30 bin yıllık medeniyetin kurulduğu insanlık sürecindeki en büyük lükslerden bir tanesi. Bu bilgileri sana ücretsiz bir biçimde yalnızca dediğim gibi insanlığı bu güçlerin esareti altından kurtarmak için, aynı zamanda kanının mirası olan güçleri sana geri vermek için ve bunun için bir mücadele veriyorum. Evet, bu noktada genel hayatta yaşayabileceğin kazadır, beladır gibi gibi birçok örnekten de belli bir yüzdede korunmanı sağlayabilecek birkaç şey öğreteceğim. Şimdi ilk olarak biliyorsun ki biz enerjiyi programlamaya başladık sizinle beraber. Bir enerji topu oluşturuyorduk ve bunu başka insanların ellerini uyuşturmak için kullanmıştık geçtiğimiz bölümlerde.
Aynı şekilde aynı enerjiyi bir nesneye verip o nesneden hiç haberi olmayan bir kişiye, etrafına da benzer nesneler koymuştuk. Diğer kişinin o nesneyi bulmasını sağlamıştık. Yine bu enerjinin izini takip ederek. Yani şu an bu enerjinin varlığını size bilimsel olarak ispatlamış bulunuyorum. Şimdi bu enerjiyi üretmeye devam edeceğiz. Bir diğer bir videoda da bu enerjiyi kullanarak neredeyse bir enerji içeceği içmiş veya bir çikolata yemiş kadar uykusuzluk ve yorgunluğumuzu giderebildiğimizi hatırlıyorsunuzdur zaten. Bu sefer bu enerjiyi bir tılsım yapmak için kullanacağız. Tabii ki de şu an en temel seviyedeyiz. İlerleyen haftalarda giderek bu seviyeler artacak. Yani şu an henüz daha mucizeleri görmediniz diyelim. Tabii mucizeyi tamamen mecazen kullanıyorum. İlerleyen süreçte daha mucizevi işler yapacağız. Tabii şu ana kadar yaptıklarımız da aslında çok mucizevi. Fakat ben bunları çok normal gibi anlattığım için birazcık o kurguyu veremiyorum galiba. Tabii benim işim aslında bu değil. Benim işim majisyenlik. Fakat bunu YouTube'la da olabildiğince harmanlamaya çalışıyorum. Sizden doğal materyal bir kolye satın almanızı istiyorum veya doğal materyal bir yüzük. Bu malzemeyi bu öğrettiğim mavi ışıkla doldurmanızı istiyorum. Nasıl ki bu sigara deneyimiz vardı. Matematiksel olarak ispatlanamayacak düzeyde, matematiksel olarak imkansız olan bir işi başarmıştık. Ve aslında bilim dünyasına da majinin bir bilim olduğunu göstermeye başlamıştık sizlerle beraber. Evet, ben bu deneyleri yıllarca, binlerce insan üzerinde yaptım. İnsanlara ulaştıkça, bu deneyler yapıldıkça da bu işin bilimsel veri değeri de çok artacak. Her şeyi bilimsel, ispatlı ve materyalist bir bakış açısıyla anlatıyorum ve öğretiyorum. Rasyonel olmaya devam edeceğiz. Bu nesneyi mavi bir enerjiyle dolduruyoruz. Zaten bunu nasıl yapacağını geçtiğimiz videolarda öğrettim. Tabii ki de öğrettiğim farkındalık meditasyonunu yapmazsan, zihin geliştirme, IQ geliştirme çalışmalarını yapmazsan, diğer deneyleri yapmazsan şu an bu videoda verdiğim ödevi yapamazsın. Bu yüzden gidip diğer ödevleri tamamlamanı istiyorum senden. Ki bu tarz öğretiler genellikle çok yüksek rakamlara öğretiliyor ki bence bu çok yanlış. Tamamen büyünün ismini kirletmekten başka bir şey de değil bu. O besmele çekiyorlar, esma okuyorlar falan, işte bunları çok yüksek paralara yapıyorlar ve bu çok rahatsız edici. Ki çoğu da dolandırıcı, aslında gerçekten büyü öğretmiyor. Yine büyü dedik, artık siz anlayın diye bazen büyü diyorum, bazen maji diyorum. O kadar da kusurum varsa lütfen affediniz. Bu nesneyi mavi bir enerjiyle doldurduk. Bunu yaklaşık en az 20 dakika yapın. Sonra bu nesneyi takın. Artık bu nesne size temel bir koruma sağlayacak. Bu korumayı siz de hissedeceksiniz. Eskisine göre daha rahat uyanacaksınız. İnsanlarla konuşurken daha özgüvenli olacaksınız. Yalnız nesnenin doğal materyal olması gerekiyor. Tabii çok temel düzey bir çalışma. İlerleyen süreçte çok çok daha güçlü tılsımlar yapmayı öğreteceğim. Ama şimdilik basitten başlayalım. Çünkü herkesin olan büyüyü herkese geri vermeye çalışıyorum. Bu çok önemli. Bu güç zaten sizin içinizde ve bu gücü kullanmayı öğretmek zorundayım. Yani aslında zorunda değilim ama Bunu yapacağım. Neye mal olursa bunu yapacağım. Büyü sohbetlerini dinlediyseniz eğer, bu işleri yaparken aslında sizlere bunu öğretirken çok fazla risk aldığımı ve bir majisyen olarak kendimi tehlikeye attığımın farkında olmanızı istiyorum. Bu yüzden tabii ki de abone olursanız ben daha çok kişiye erişirim. Daha çok kişiye erişirsem bu bilgilerden hedefim doğrultusunda daha fazla insan faydalanır. Bu da çok önemli. Birazdan ekranda belirecek olan iki adet sembol var. Bu sembolleri kağıda çizmenizi istiyorum. Orijinal mürekkep kullanırsanız daha iyi olur. Diğer bir manada doğal malzemeyle çizmeniz gerekiyor. A4 kağıdı kullanabilirsiniz veya bir not kağıdı da kullanabilirsiniz. Evet, bu nesneleri doğal bir materyalle bir kağıda aynı ekranda gördüğün gibi çizmeni istiyorum. Birinci nesne seni genel kötü enerjilerden korurken ikinci nesne, yani Gengaldiri ismini verdiğimiz nesne, buradaki nesne de birinci nesne Astaros. İkinci nesnenin ismi ise Gengaldiri. Bunlar kadim runik alfabelerden alınmış özel talismanlar. Bu talismanlar ne işe yarıyor ve nedir? Bu kısma zaten gireceğiz birazdan, fakat bunları doğal materyalle çizmen gerektiğini unut. Bir kağıda bunları doğal materyal ile çizmen gerekiyor. Ardından bunları aktifleştirmemiz gerekiyor. Bunları aktifleştirmenin daha güçlü yolları var. Fakat yine aynı şekilde nasıl ki yüzüğü veya bir kolyeyi etkinleştirdiysek, yine sana öğrettiğim önceki bölümlerdeki o diğer insanların elini uyuşturabildiğin bir enerji vardı ya. Hani bu enerjiyi imajine ettiğin zaman, imajineyi de öğrettik zaten, başka insanların ellerinde uyuşukluk yaratabiliyordun. Hiç temas etmeden. Aynı enerjiyi bu kağıttaki çizime vermen gerekiyor ve bu sayede bu nesne aktifleşmiş oluyor. Elbette çok önemli olan bir şey var. Bu nesneyi kullanırken zaten çok rahatlayacaksın. Yani bu nesnelerin ne işe yaradığını vesaire yüzük örneğinde de az önce anlattım. Kullanırken anlayacaksın. Bunlar hayatında kötü giden akışı bir nebze düzeltmeye yararken seni büyü, nazar ve aynı zamanda bahsettiğim aslında senin bu dünyaya yeni girdiğin, haberin olmadan sana zarar veren majikal enerjilerden seni korumaya yarayacak. Neden korunduğumuza da kısa bir özet geçtik. Tabii ki de bu videoyu daha kapsamlı yapmam gerekiyor. Şu an çok çok temel seviyede veriyorum. Fakat dediğim gibi daha yeni başlıyoruz. İlk haftalardayız. İlerleyen haftalarda bu videonun ikincisi gelecek. İkinci bir korunma dersi vereceğim. Üçüncüsü, hatta dördüncüsü olacak. Buralarda çok daha güçlü spesifik tılsımlar, yani belli bir nesneye karşı koruma veya belli bir kişiye veya yere göre koruma veya belli bir noktada şans getirme veya belli bir noktada sana o konuda yetenekler veren tılsımlar ve aynı zamanda farklı talismanlar da vereceğim. Bu verdiğim yazılar ve işaretler bizim için talismandır. Yani nasıl ki bir tamircinin çekici var, majisyenlerin de talismanları olur. Hani bu hocalar size muska falan yapıyor ya. Şimdi herhangi bir öğretiye sallamak istemiyorum. İçine herhangi bir dini metinden yazı yazmakla, ki oradaki dini metinin anlamı da belli, bu işe yaramadığı çok kesin. Sana dini metinden yazı yazıyor adam, veriyor. Diyor ki bu seni koruyacak.
Külliyen yalan. Ben buna plasebo etkisi diyorum. Daha doğrusu ben değil, bilim camiası olarak buna plasebo etkisi diyoruz. Kendimi de bilim camiasına ait bir insan olarak saydım şu an. Plasebo nedir? Daha önceki derslerde anlatmıştım. Sana dersem ki gece uyumadan önce kapına 3 kere tıklat. Habis bir varlık gelip senin kafana 3 kere tıklatacak dersem ve sen buna inanırsan bu gerçek olur. Ama ben dersem ki git gece kapına 3 kere tıkla, ne olacağını gör. Hiçbir şey olmaz. Unutmayın, plasebo etkisinden uzakta çalışıyoruz. Bu yüzden ben deney verdiğim ve görev verdiğim videolarda hiçbir zaman deneyin sonucunu söylemiyorum. Önce deneyi yapıyorsun, videoyu durdurman gerektiğin yeri söylüyorum veya bir sonraki bölüme atıyorum. Burada da deneyin sonucunu öğreniyorsun. Bu sayede plasebo etkisinden uzak oluyoruz. Yani hiçbir şey hayal dünyamızda olmuyor. Her şey gerçekliğin içinde gerçekleşiyor. Yani hani gerçekliğin içinde gerçekleşmeyen bir şeyler var mı? Evet, bazı işte bu cinci hocalar gibi şizofren ve bunlara uyan bazı saf insanlar var. Bu hepimiz olabiliriz. Önemli olan hatamızı düzeltmemiz. Bu insanların yaptığı hiçbir şey yok. Tamamen placebo ve size hiçbir şey ispatlamıyorlar. Tamamen para tuzağı. Ki geçen bölümlerde de anlatmıştım. İşte bir tane tılsım için bir sürü para harcayan esnaflardan bahsetmiştik. Yine bu muskalarla toplumda bir yer edinen insanlardan bahsetmiştik. Şimdi siz çıkarı yokmuş gibi görüyorsunuz bu insanları. Hani adam çıkıyor işte muska veriyor, para almıyor vesaire ama aslında orada güven satın alıyor ve toplumda kendine bir yer edinmeye çalışıyor. Bu da bir sahtekarlıktır. Oradan kazandığı nüfuzla ve başka insanları dolandırıyor. Bu kadar basit. Yani bu cinci hocalara sakın güvenmeyin. Bu insanlar bilimsel değiller. İslami hiç değiller. Yani o muska falan hikaye. Bunları geçiyorum. Bu arada Illuminati falan demeyin. Kesinlikle alakası yok. Bu muska böyle ya. Bazen zor oluyor. Çünkü bugün birkaç soru aldım Instagram'dan. Yani Illuminati hakkında ne düşünüyorsun gibi. Bu arada evet, Instagram'da bana yazan çok fazla insan var. Abone sayımın 2-3 katı kadar insan var. Fakat abone olmuyorlar. Onun da nedenini anlayamadım şu an. Ben lütfen abone ol demeyeceğim. Fakat abone olursan sana daha fazla bilgi aktarırım. Hani abonelerim olmazsa, bu iş gelişmezse de bu bölümde de talismanlardan bahsettik. Sana bir ödev verdim. Aynı zamanda 2 adet korunma tılsımı verdim. Bunların hepsinin özelinde ise anlatacak, konuşacak hala çok şey var. Fakat artık bu video izlenmeye devam ettikçe belli bir izlenme sayısına ulaştığı zaman korunma bölümünün ikinci bölümünü vereceğim. Öğrettiklerim için bu korunma düzeyi senin için yeterli. Yorumlarda bana bu tılsımları yaptıktan sonra hayatında nelerin değiştiğini lütfen yaz. Elveda.